Ee, Adem abi de geldi bu arada. Hazırsa, hazır mısın Adem abi? Ferguson onu yayını alacaktır şu anda. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Yunus. İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar abi. Nasılsın? İyisin inşallah.
Eh, iyi olmaya çalışıyoruz.
Fenerbahçe maçını izledin mi?
Yok, izleyemedim.
Ya bence bir yine Cüneyt Çakır e, katliamıyla karşı karşıyaydık yani. Ben öyle bir izlenim edindim. Yani katılanlar, izleyenler de vardır zaten. Onlar da yorumlarını yapacaktır. E, ama biz yani her şeyin olduğu bir maçı konuşacağız Konyaspor deplasmanında. Her şey vardı yani. Hatalar vardı, iyi oyun vardı, hakem kararları vardı, e, iyi futbolcular vardı, kötü futbolcular var. Her şey futbol adına her şey vardı desek doğru olur mu abi?
Yani evet. Çok fazla ders de vardı.
Tabii. Yani
Ee, sadece futbolcular için değil.
evet, kesinlikle yani ama e, ekran başında izleyenler keyif aldığı bir doksan dakikayı geride bıraktı. Yani özellikle bir takım taraftarı değilse, futbol sever olarak izlediyse bu maçı çok daha farklı bir keyif almıştır diye tahmin ediyorum ben.
Yani son dakikalarındaki heyecanı geçersek ben çok keyif almadım kendi adıma. Yani tarafsız bir gözle de izlesem bir yere kadar oluyor. Biraz gerildim açıkçası. Çok ilginç şeylerin olduğu maçtı ama son tahlilde. Ee, hadi bu da olur mu ya, bu, bu yaşanır mı ya de, dediğin pek çok şey oldu. Özellikle o Trabzonspor'un ikinci golü. Ya, herhalde milyonda bir bile olmuyordur yani.
Doğru. Adem abi kameranı biraz aşağı indirebilir misin? Bu arada Rüştü Ertürk demiş ki Adem abi çok yorgun gözüküyor. İnşallah bir şey yoktur. Bir sıkıntı yok değil mi abi inşallah?
İkinci doz aşıyı vuruldum. Bayağı yıprattı beni. Biraz böyle sendeledik.
Eyvallah abi. Ee, Allah razı olsun abi.
Eyvallah, sağ olsun.
Ee, başlayalım abi hemen çabuk çabuk. Ee, yine kısa diyeceğiz ama bir saati bulan bir yayın bence bizleri <laughs> bekliyor gibi gözüküyor. Ee, şöyle başlayalım abi.
Konuşacak şey çok.
Aynen. Şimdi yani e, nasıl başlayalım? Rüya gibi başladı, kabusu yaşadı Trabzonspor desek doğru bir yorum olur mu abi? Böyle başlayayım ben.
Evet, sezon başından beri herhalde e, en hızlı başlangıçtı bu. Muhtemelen sezon sonuna kadar da böyle devam eder. E, rakibi açmakta, Konyaspor gibi bir rakibi açmakta sıkıntı yaşayacağımızı düşünüyordu herkes. kırk beşinci saniyede golü bulduk. E, Hiç kimse herhangi bir futbolcumuzdan en azından on ikinci, sekizinci, onuncu dakikada böyle bir hata beklemezdi. Onu yaşadık. Ardından da bu kadar ezilmeyi herhalde beklemezdik. İlk kırk beş dakikada onu gördük. Tuhaf bir başlangıçtı. Sonradan yine hiç beklenmedik bir şekilde tamamen iş umutsuzluğa dönerken Allah'ın bir lütfu gibi bir golle tekrar ortak olduk maça. Çeviriyorduk bu maçı. Yani Gervinho pozisyonu atsaydı kesinlikle çok güzel bir özet senin cümlen. Bütün bu e, maçın film şeridini koyarsak banda kesinlikle öyle.
Şimdi başlangıca dönecek olursak ilk sekiz dakika itibariyle atılan gol dışında bir de Trabzonspor'un yine kaçırdığı, beşinci dakikada kaçırdığı çok net bir pozisyon var. Yani bir anda iki sıfır yakalayacakken e, o gol sonrası bütün dengeler alt üst oldu. Hemen oraya dönelim. Yani özür dilerim, kırmızı kart sonrası. Abdullah Avcı'nın kırmızı kart sonrası e, hamle yapmamasını, daha doğrusu de, hamle demiyorum, düzeltiyorum. Değişiklik yapmamasını ve Berat'ı stopere çekerek oyun içerisinde bir hamle yapmasını nasıl değerlendiriyorsun?
Yarım saat kadar önce e, kendisine bu sorunun sorulduğu bir video vardı. Onu izledim. O da cevap vermiş. Ben verdiği cevaptan şunu anladım. Şimdi e, hoca o soruya cevap vermemiş. Hatta o cevap verme işinde de aslında hata yaptığının kabulü vardı. Yani direkt olarak bunu söyleyememiş. Ben hata yaptım. Ee, daha iyi bir hamle yapabilirdim. Oraya değişik bir müdahale yapabilirdim demek istemiş ama diyememiş. İşte Berat'ın size'ı demiş. Oyun kontrolü demiş. Bir şeyler söylemiş hoca ama ben özetle şunu anladım. O da yani jest ve mimikleriyle kendisi de ele verdi onu. O hamle hatalı bir hamleydi. Yani sadece Berat'ın stopere çekilmesi hamlesi mi hatalıydı? Elbette değil. Yani Trabzonspor gibi bir takımın on kişi kalması, dakika kaç olursa olsun onun bu denli mahkum oynamasının sebebi olamaz bence. Yani Roma ile oynarsınız anlarım. Roma maçlarındaki daha dirayetliydik. Yani Trabzonspor Roma nere, Konyaspor nere diyeceğiz belki. Tamam eksiyiz ama dirayet noktasında, arzu noktasında daha iyiydik. İlk kırk beş dakika boyunca Trabzonspor, e, Vitor Hugo'nun büyük hatası, kabul edilemez hatası sonrası gördüğü kartla birlikte bana göre e, kenar yönetimimizin de oyuna müdahale edememesi sebebiyle e, bir tutukluk yaşadı. Neredeyse hiç arzu, istek, maçı çevirmeye dair bir özveri yoktu. Duran top kovalamadık ki gollerimizi bulabileceğimiz, belki böyle bir maçta skor üretebileceğimiz yollardan biriydi. Hiç kovalamadık. Rakibi ısırmadık, rakibe faul bile yapmadık. Bu eksik bile olsa dış gö- göstermenin, e, dişini göstermenin yöntemlerinden biriydi. Sahada bunu göremedik. Şöyle ben de hani manşet mi diyorsunuz siz? Şöyle diyeyim, Trabzonspor evet. Yanlış park etti. Çekici de cezayı kesti. Golü at, iki golü atan Endri Çekici'ydi herhalde.
Evet doğru abi.
Trabzonspor yanlış taktiğe park etti. Yanlış anlayışa park etti. Çekici de gerekeni yaptı. İşin ilginç tarafı yani ben e, Galatasaray maçında büyük bir cesaretle oyuna müdahale eden Abdullah Hoca'dan yarı oynanırken, yarı devam ederken bir hamle bekledim. Konyaspor sanıyorum pozisyon rekorunu kırdı. Yani biz takım savunmasını oturtamadık. Bir türlü önlem alamadık. Üstüne üstlük Konyaspor'un sağ kanattan oynadığı, ağırlıklı olarak o kanadı kullandığı ligi takip eden herkesce malumdu. En aktif oyuncuları oradandı ve Trabzonspor'un en zaaf gösterdiği nokta da sol kanatı savunma noktasıydı.
Hı hı.
Burada ne oldu başka? Denswil, e, asıl tercihimiz Denswil sakatlandı. Ve biz normalde asıl olarak düşünmediğimiz İsmail'i orada değerlendirmek zorunda kaldık. Ki maç boyunca İsmail'in pozisyon hatalarından dolayı çok fazla rakip pozisyon buldu o kanattan.
Doğru abi.
Bu noktada Nwakaeme gerekli yardımı getiremediği vesaire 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 ama ben mesela şunu beklerdim hocadan. Bütün bunlar olup biterken takıma bir dokunuşla biraz daha sertlik katabilecek, biraz daha özveri katabilecek, mücadele azmi katabilecek bir şeyler yapsın. Gelmedi. İkinci yarıda da gelmedi işin ilginç tarafı. Yani yaptığımız Djaniny değişikliğinde de akabinde golü yememiz tabii ki çok etkili oldu ama genel olarak e, büyük bir şans eseri golü bulana kadar Trabzonspor burada diyebileceğimiz bir şeyi ben göremedim. İşte bu da mesela pek çok oyuncu için, Vitor Hugo için belki pek çok şey konuşabiliriz. E, sahadaki oyuncular için, hataları için pek çok şey konuşabiliriz. Yaptıkları veya yapamadıkları için. Ama antrenörümüz için de ben bu maçın öğretici olacağını düşünüyorum. Çünkü bu uzun bir maratondayız. Umuyorum e, nerede eksik görüldüğü, nerede hata yapıldığı, nerede ne yapılabileceği üzerine ortak bir akıl geliştirirler. Zira bu lig uzun. Biz şampiyonluk adayıyız. Öyle veya böyle. Bu ligde şampiyonluk adayıysanız hocanıza, kulübenize güvenmeniz gerekiyor. Ben de güvenmek istiyorum. Bunları sayma sebebim kesinlikle hoca gitsin, şu bu değil. Ama hocanın mesela maç sonunda yaptığı o soruya verdiği cevaptan ziyade ben bazı noktalarda insanın yaptığı hatayı kabul etmesi onun gelişimini hızlandıran bir şey. Yani özellikle sportif meselelerde kendi açıklarınızı kendiniz gördüğünüzde yapınız itibariyle onun üstüne daha çok gitmeye başlıyorsunuz.
Doğru abi.
Ki Abdullah Avcı akılcı bir antrenör, onu biliyoruz. Ee, bu kadar mahkum oyunun, Trabzon on kişi de kalsak, bu kadar mahkum oyunun tek izahını bir kişinin eksikliğine bağlayamayız zira. Orada başka bir şeyler de vardır.
Şimdi tam buradan girecektim ben de abi. Şimdi Trabzonspor sezon başından itibaren en çok orta kestirdiği maçlardan bir tanesini oynadı. Yani orta kestirmenin bir yanına kenar top organizasyonunun bir tarafı koyuyoruz. Kesilen ortalarda da hamleleri hep Konyaspor yaptı. Yani hava topunu kaptı, yere düşeni kaptı, dönen topu kaptı. Bir şekilde oyunun e, Trabzonspor ceza sahasından yıktı. Buradaki olayı tamamen bir kişi eksikliğe bağlamak e, biraz yanlış bir bakış açısı olmaz mı?
İyimserlik olur. Tamam. E, aynı zamanda diğer stoperimiz de sakatlandı. Çok şanssız bir şekilde. Çok sert bir darbe aldı ayağına.
Evet. Bu arada orada hakem hiçbir şey yapmadı yani. Nasıl bunu net bir şekilde görmüyor? Tamam, pozisyon icabı bir sakatlık gibi.
Yani o aslında istemsiz bir hareketti bence. Yani oyuncu vuruştan sonra.
Tamam, pozisyon icabı bir sakatlık ama.
Ama şimdi kötü emsal tabii ki emsal olmaz da suimisal emsal olmaz derler. Ee, Emre Akbaba'nın ayağının kırıldığı bir pozisyon vardı Rize'de.
Evet abi.
O maçta da bir kart çıkmıştı. O psikoloji tuhaf bir psikolojiydi. Oyuncunun yaşadığı sakatlığın etkisiyle saçma sapan bir kart çıkmıştı mesela. Hakemle ilgili ayrıyeten konuşacağız. O pozisyonu ayrıyeten değerlendiririz şeyde.
Tamam.
Ee, yani Berat'ı oraya çek, neden çektiniz sorusuna hoca işte size'ımız olsun istedik diye bir cevap verdi. Ama mesela Trabzonspor orayı kapatamadı. Berat'ın pozisyon hataları, e, özellikle sol kanatta İsmail'in pozisyon hatalarıyla birleşince Trabzonspor'un ayakta kalma direncini göremedim ben. Savunmadan başlar bu direnç böyle maçlarda. O, bu savunmadan başlayan direnç orta saha oyuncularına sirayet eder. Onlar temposuz bile olsalar bir faul yaparsınız. Bir şey yaparsınız. Yani elinizdeki imkanlar dahilinde bir çözüm üretirsiniz. Sadece e, oyuncularla kenar yönetimi müdahalesiyle değil de Yunus, Adem sahada bir takımın formasını giyiyor ve eksikse o eksikliği minimuma indirmesi gereken aklı da sergileyebilirsiniz. Isırırsınız rakibinizi. Biraz sert. Trabzonspor ilk yarı neredeyse doğru dürüst faul yapmadı. Ama e, göbeği savunma noktasındaki zafiyetimiz özellikle çok göze battı. Burada da tabii ki ortada e, o noktada süpürücü olan Hugo'nun eksilmesi, tabii ki Berat'ın bu pozisyon için çok yabancı olması bana göre, özellikle bu tip bir oyun anlayışı için yabancı olması belirleyiciydi. Konyaspor da bunu fark edip e, aşırı yoğun bir şekilde ceza sahamıza girdi hemen her pozisyonda. Ben o noktada bu Konyaspor çok artık kontrolü tamamen kaybetmiş bir şekilde saldırırken şunu bekledim. O anda Trabzonspor'un oyunu alabileceği gerçek kontratak oyununa yatkın, çünkü mevcut oyunda öyle bir oyuncumuz yoktu.
Evet.
E, Nwakaeme olsun, Cornelius olsun başka tip oyuncular. Oraya yapacağımız bir hamleyle hiç değilse bu kontrolsüz hücumları Bu Konyaspor'u cezalandırarak kendi lehimize çevirebilirdik. Onu da yapmadık. E, o yığılmaya izin verdik. Yığ, kendi ceza sahamızın önünde yığıldıkça yığıldık. E, Nwakaeme de neredeyse İsmail'e hiç yardıma gelmedi. Bu da ayrı bir etken. Geldiği pozisyonlarda da yine çok kolay orta yaptırdı. Gölge savunma yaptı. Son noktalarda çok yardımcı olmadı o kanada. Bu da böyle bir sonuç doğurdu. Bursa Konyaspor'un böyle bir üstünlüğünü, ceza sahasındaki baskınlığı.